Hepinize merhabalar. Konu başlığımız prostat kanseri. Prostat kanseri erkeklerde ikinci en sık gördüğümüz kanser. Bunun için vurgulamak gereken en önemli nokta da şu. Erken tanıyla gerçekten hastalıktan tamamen kurtulma, kür şansımızın olduğu bir kanser türü. Risk faktörü açısından önemli olan şey aile öyküsü. Ailede prostat kanseri varsa birinci ve ikinci derece akrabalarda kansere, yani prostat kanserine yakalanma ihtimaliniz artıyor. Ne yapmak lazım? Ailede prostat kanseri öyküsü varsa 45 yaşından sonra, yoksa 50 yaşından sonra yılda bir kez prostat muayenesi ve kanda total PSA değeri dediğimiz ölçümün yapılması. Muayenede anormallik varsa, PSA değerinde yükseklik varsa ya da multiparametrik MR'da gerekli koşullarda çekiyoruz. Bir şüpheli alan varsa biyopsi ile tanı koyuyoruz. Eskiden standart biyopsi kullanılıyordu ancak günümüzde MR'daki şüpheli alandan füzyon biyopsi dediğimiz özellikli bir biyopsi yöntemiyle tanı koyabiliyoruz. Peki tanıyı koyduk, ne yapmamız lazım? Hastalığı evrelememiz lazım. Dediğim gibi erken evrede prostata sınırlıyken yakalanırsa tedavi ile prostat kanserinden tamamen kurtulma şansımız mümkün. Tedavi alternatifleri içerisinde kapalı yöntemlerle laparoskopik ya da robotik olarak yaptığımız ameliyatlar var. Bunun dışında ışın tedavisi var ve yeni jenerasyon HIFU dediğimiz yüksek enerjili ultrason dalgaları ya da daha fokal tedavi dediğimiz tedaviler var. Yani ana fikir prostat kanserinden erken tanıyla tamamen kurtulabiliyoruz. Sağlıklı günler diliyorum.